Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda üçüncü sınıf matematik dersinin tartma konusu ile ilgili problemler çözeceğiz. Birinci sorumuz, Zeynep masadaki malzemelerin tamamını kullanarak yemek yapacaktır. Toplam malzeme üç yüz altmış gram olduğuna göre Zeynep kaç gram kıyma kullanacaktır? Bakalım arkadaşlar, yirmi gram tuz, yetmiş beş gram domates, on beş gram kekik ve kıyma vardır. Arkadaşlar kıymanın kilosunu bulabilmemiz için geri, geri kalan malzemeleri toplamamız gerekiyor. Toplayalım. yirmi artı yetmiş beş artı on beş yüz on gramdır. Toplam malzemelerin gramı üç yüz altmış grammış. üç yüz altmıştan yüz onu çıkartırsak kıymanın gramını bulmuş oluruz. sıfırdan sıfır çıktı sıfır, altıdan bir çıktı beş, üçten bir çıktı iki. Kıymanın gramı iki yüz ellidir arkadaşlar. İkinci sorumuz. Şekildeki yedi kasada toplam seksen kilogram portakal ve elma vardır. Portakal kasalarının her birinde sekiz kilogram portakal olduğuna göre üç kasada toplam kaç kilogram elma vardır? Arkadaşlar dört kasa portakalımız varmış. Her biri sekiz kilogrammış. O zaman sekiz ile dördü çarparsak portakalın toplam kilogramını bulmuş oluruz. sekiz ile dördü çarptık, otuz iki kilogrammış. Arkadaşlar yedi kasada toplam seksen kilogram portakal ve elma varmış. O zaman seksenden otuz ikiyi çıkartırsak üç kasada olan elmaların kilosunu bulmuş oluruz. seksenden otuz iki çıkardık. kırk sekiz kilogram elma varmış. Üçüncü soru. üç torba fasulyenin toplam ağırlığı yüz on beş kilogramdır. Birinci torbada otuz beş kilogram fasulye var. Öbür iki torbada eşit miktarda fasulye olduğuna göre torbaların birinde kaç kilogram fasulye vardır? Arkadaşlar toplam ağırlık yüz on beş kilogrammış fasulyelerin. Birinci torbada otuz beş kilogram fasulye varmış. O zaman yüz on beşten otuz beşi çıkartırsak geri kalan iki torbadaki fasulyelerin toplam kilosunu bulmuş oluruz. beşten beş çıktı sıfır, birden üç çıkmaz, onluk bozarak çıkarma işlemi yaparız. on birden üç çıktı sekiz vardır. Buradan bir onluk almıştık sıfır. Arkadaşlar iki torbanın toplam ağırlığı seksen kilogrammış. Bize bir tanesini sormuş. Eşit miktarda fasulye olduğunu söylemiş. O zaman sekseni ikiye bölersek bir tane de kaç kilogram fasulye olduğunu bulmuş oluruz. sekseni ikiye böldük. kırk kilogram fasulye varmış.
Dördüncü soru. Bir kuyumcu yaptığı her bir kolye için yetmiş gram altın kullanmaktadır. Kuyumcu altı yüz gram altın ile bu kolyelerden en fazla kaç tane yapabilir? Arkadaşlar altı yüzü yetmişe bölersek e, kolyelerden kaç tane yapabildiğini buluruz. İkisinden de birer tane sıfır silelim. Daha, daha kolay bölme yapmış oluruz. altmışın içinde yedi kaç kere vardır? sekiz kere vardır. sekiz kere yedi elli altıdır. Çıkartalım. sıfırdan altı çıkmaz. Komşudan bir onluk alırız. ondan altı çıktı, dört kaldı. Buradan bir onluk almıştık. beşten beş çıktı, sıfır kaldı. Arkadaşlar dördün içinde yedi yoktur. En fazla sekiz tane kolye yapabiliriz. Beşinci soru. Hareket halinde olan şekildeki asansör en fazla iki yüz kilogram yük taşımaktadır. Şekilde verilenlere göre köpek en fazla kaç kilogram olabilir? Arkadaşlar insanların kilolarına bakalım. altmış kilogram, yetmiş altı kilogram ve elli sekiz kilogram. Köpeğin kilosunu bulabilmemiz için üçünün toplanması gerekiyor arkadaşlar. altmış, yetmiş altı ve elli sekiz. altı, sekiz daha on dört, on dördün dördü elde var bir. altı, yedi daha on üç, beş daha on sekiz, bir de elde vardır on dokuz. Arkadaşlar asansörümüz en fazla iki yüz kilogram alıyormuş. O zaman iki yüzden yüz doksan dördü çıkartırsak köpeğin en fazla kaç kilo olduğunu bulmuş oluruz. Sıfırdan dört çıkmaz. Komşudan bir onluk aldık. ondan dört çıktı, altı kaldı. Buradan bir onluk almıştık arkadaşlar. Burada dokuz kalmıştı. dokuzdan dokuz çıktı, sıfır kaldı. Buradan bir onluk almıştık, bir kalmıştı. birden bir çıktı, sıfır kaldı. Köpek en fazla altı kilogram olabilir. Altıncı soru. Fidan'ın pazardan aldığı altı poşet sebzenin tamamı on iki kilogram gelmektedir. Bagajdaki poşetlerde eşit miktarda sebze olduğuna göre bunların her birinde kaç kilogram sebze bulunmaktadır? Arkadaşlar aşağıdaki poşetle, poşetlerdeki e, kilolar yazıyor. üç kilo, beş kilo ve bir kilo. Toplayalım bunları. Toplam dokuz kiloymuş. altı poşetin toplamı on iki kilogrammış. Çıkartalım. üç kilogram kalıyor arkadaşlar geriye. Bize ne demişti? Bagajdaki poşetlerde eşit miktarda sebze olduğuna göre. Bagajdaki kaç tane, bagajda kaç tane poşet vardır arkadaşlar? bir, iki ve üç tane. üçü üçe bölersek her birinde kaç kilogram sebze olduğunu buluruz. Böldük. Her birinde bir kilogram sebze varmış.
Yedinci soru. on kilogram portakalın bir kısmı üç tane ikişer kilogramlık poşetlere bölünüyor. Kalan portakallardan yarımşar kilogramlık kaç tane poşet oluşturulur? Arkadaşlar sorumuzda ne diyor? üç tane ikişer kilogramlık poşetlere bölündüğünü. O zaman üç ile ikiyi çarparsak toplam kaç kilogramın kullandığını buluruz. altı kilogram kullanılmış. ondan altıyı çıkardık. Geriye dört kilogram kalmıştır arkadaşlar. O zaman yarımşar kilogramlık kaç tane poşet olduğunu sormuş. Yarım kilo beş yüz gramdır arkadaşlar. O zaman iki yarım kilo bir kilogramdır. Arkadaşlar bizde kaç kilogram kalmıştı? dört kilogram kalmıştı. O zaman bu da sekiz yarım kilo dört kilogram olduğunu görürüz. Bize kaç tane poşet oluşturur? Yarımşar kilogramlık kaç tane poşet oluşturur sormuştu. Toplam sekiz tane poşet oluşturur. Sekizinci soru. kırk dokuz kilogramlık toz şekerler ikişer ve beşer kilogramlık paketlere dolduruluyor. Kullanılan iki ve beş kilogramlık paketlerin sayısı eşit olduğuna göre toplam kaç paket kullanılmıştır? Arkadaşlar ikişer kilogramlık poşetlerden yedi poşet kullanırsak toplam on dört kilogram olur. Bize ne demişti? İkişer ve beşer kilogramlık paketlerin sayısı eşitti. O zaman yedi poşette beş kilogramlıklardan kullanacağız. O da toplam otuz beş kilogram olur. Toplayalım. on dört artı otuz beş kırk dokuz kilogramdır. Sorumuzda ne diyor arkadaşlar? Kaç paket kullanılmıştır? yedi, yedi daha on dört paket kullanılmıştır. Dokuzuncu soru. bin gramlık kuru yemiş paketinin iki yüz seksen gramı fındık, üç yüz on gramı badem, yüz kırk gramı kuru üzüm, kalanı da fıstıktır. Buna göre bu kuru yemiş paketinde kaç gram fıstık vardır? Arkadaşlar bunu bulabilmemiz için iki yüz seksen, üç yüz on ve yüz kırkı toplamamız gerekiyor. Toplayalım. sıfır, sıfır, sıfır daha sıfır, sekiz, bir daha dokuz, dört daha on üç, on üçün üçü elde var bir, iki, üç daha beş, bir daha altı, bir de elde vardı yedi. Fındık, badem ve kuru üzümün toplamı yedi yüz otuz grammış. Toplam kuru yemiş paketinde bin gramlıkmış arkadaşlar. O zaman binden yedi yüz otuzu çıkartırsak fıstığın gramını bulmuş oluruz. Sıfırdan sıfır çıktı sıfır, sıfırdan üç çıkmaz. Komşudan bir onluk aldık. ondan üç çıktı yedi. Buradan bir onluk almıştık arkadaşlar. dokuzdan yedi çıktı iki. Buradan bir onluk almıştık sıfır. Toplam iki yüz yetmiş gram fıstık varmış. Videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.